Dileklerle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin ve arkadaşlarından yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, Kerem Bursin bu akşam arkadaşının doğum günü için bir mekanda buluştular ve doğum gününden çok güzel kareler paylaştı. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin ile ilgili yepyeni haber ve görüntüleri anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.